Sevgili adaylar, bu yağışlı bir günde, cumartesi gününde merhaba. Burada ikinci güzergah diye tanımlanan Sancaktepe trafik eğitim alanında ve sınav alanında ikinci güzergah diye tanımlanan yolda ani freni paralel parkı yapmıyoruz ya. Ne yapıyoruz? Karşıya geçiyoruz. Nasıl geçiyoruz? Normalde biz sağa dönecektik. Sağa dönmüyoruz. Nereye dönüyoruz? Sola dönüyoruz. Sola dönerken nelere dikkat edeceğiz? Biraz sonra onu anlatacağım size. Arkadaşlar buradan bir defa sola döneceğiz ya. Biz önce ne yapmamız lazım? Sol sinyalimizi vermemiz lazım. Bak şuradan gözüküyor sol sinyal. Daha sonra hemen yola atlamayacağız. Birinci vitesi almanızı öneriyorum size. Ne yapacağız? Sağa bakacağız. Sağ müsait. Sola bakacağız. Sol müsait. Tekrar sağ müsait. Tekrar sola bakacağız müsait. Ondan sonra yavaş yavaş süzüle süzüle yolumuza gireceğiz. Burada acele etmeyeceğiz. Birinci vitesi alırsanız özellikle sizin için daha rahat, emniyetli bir dönüş yapmış olursunuz. Biraz önce bir aday burada kaldı, canımı sıktı ya.